Bir dakika. Gel lan buraya. Hop. Ne? Lan? Şaka mı lan bu? Kıracağım telefonu, kıracağım. Herkese merhaba dostlar, ben Yusuf Haydar. Bugün deli dolu manyak çılgın bir yepyeni pubg mobile lite gameplay videosuyla karşınızdayım. Adam önümde yerde yatmış. Güm, çok güzel. Google amcayı vurdum. Google amca yattın aşağı amca. Evet dostlar, bu arada videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Bu videoyu sizden ricam gerçekten baştan sona kadar izlerseniz cidden çok mutlu olurum. Çok acayip, inanılmaz değişik olaylar yaşadım. Hepsini güzel bir şekilde derledim. Normal maçlarımda olsun, çok eski maçlar olsun, yeni maçlar olsun. Özellikle bugün başıma çok acayip bir şey geldi. Onu da artık hani dedim böyle bir seri başlatayım. Böyle şeyler çünkü beni bir türlü bırakmıyor. Sürekli böyle değişik, acayip, kimsenin başına gelmediğini düşündüğüm olayların beni bulduğunu düşünüyorum. Bunları da bazılarını ekran kaydını almış olurum, bazılarını almamış olurum ama bir kısmını derledim. Gerçekten bu videoyu izlerken hani ya ben bile kendim oynarken diyorum acaba ben oynamıyor muyum, rüyada mıyım falan diye çok düşündüm. Neyse, hız kesmeden videoya devam edelim. Baştan sona kadar izleyin. Videoda çok deli dolu, gerçekten videoya giriş yaptığım gibi deli dolu bir video oldu. Çok çılgın, çok saçma olaylar yaşadığım anlarla karşınızdayım. Neyse, videoya devam edelim tabi like attıysan. <laughs> Oy, 28 kill, 4000'e yaklaşık. Yaklaşık 4000 hasarımız var. İyi iyi, baya baya iyi. Açılın yoldan, biz geldik oğlum. Hayırdır lan? Aha dur. Bir dakika. Bak kanka burada bir dakika. Lan Cemo. Oğlum açıktan oynama diyorum sana ya. Al işte. Nerede? Canı bir mi? Geldim geldim. Nerede lan bu? Ha gördüm gördüm. Yat lan aşağı. Bak ya yetişemedim, kusura bakma. Lan dur dur, biri daha var. Bir saniye kitimi basayım, seni de halledeceğim çok seri bir şekilde. Sakin olun dostlar. Ben de sakin olayım, bir heyecanlandım lan, ne oluyor? Aa geliyor adam. Hop. Bayağı yedi bayağı yedi. Bir canı var onun. Onu da bir canı var, hop. Çok güzel. Bura bitti. Çok güzel çok güzel. Allah'tan orada arabaya sıkmadım ha. Arabanın bir canı var. Bir mermi değse <laughs> patlayacak zaten. Şu M7'yi alayım dostlar. Güzel güzel. Kaydı kapatmayacağım ya. Yok yok, tamam, direkt adamlara araç ettim Cemo, sıkıntı yok. Evet gençler, ben geldim. Abi yarım saattir adam arıyorum, önüme adam çıkmadı da. Son iki kişi kalmış. Onlar da burada şimdi fightlıyorlardı burada. Hem birazcık taktiksel oynayacağız. Şimdi bu bombayı alacaksın içine güzel bir şekilde. Önümdeler. Hop abi, gördüm gördüm bak. Bombayı kesin kesin düştü buna. Çok güzel çok güzel yatış. Aha solumda dışarıda biri. 1 vs 1 kaldık. Hadi bakayım. Yedi biraz. Rushlıyorum ya. Bitsin artık. Zaten sabahtan beri adam yok. Yo yo, paylaşmam bunu. Dur bekle lan, dur bekleyeceğim. Şunu bitireyim de. Bitirebilirsem bir dakika. Son ikisi var diye yaklaşmak istemiyorum. Aa var var var. Uzaklaş, kaç kaç kaç. Bir dakika. Gel lan buraya. Hop.
Ne? Lan? Şaka mı lan bu? Kıracağım telefonu, kıracağım oyunu. Oğlum ne? Vallahi lan 40 mermi attım adama. Lan yok. Kan bug'ı olmuş olabilir, bilmiyorum ya. Bak, sana atacağım kaydı şimdi, izlersin. Hepsi eğimimdeydi adam. Dur bekle, tekrar izleyeceğim ben onu. Bak burada adamdan bilerek uzaklaşıyorum. Bak dönüyorum arkama, dur. Abi kan bug olmuş, kan bug'ı. Lan böyle hiç mi olur? Adama 40 merminin 40'ını tutturuyorum. Nasıl düşmüyorsun ya? Bir de o kadar uzaklaşıyorum sana, boş ya. Of neyse, yapacak bir şey yok. Go next, go next abi. Kanka o drop'un orada ne işi var abi? Nasıl yani? Ne? Abi arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bir dakika, bombayla düşürmeye çalışacağım. Haritada o kadar yer varken incecik bir demirin tam ortasına iniyor. Saçmalığa bak. Oğlum böyle bir şey mi var? Gerçekten dostlar inanamıyorum artık ya. Bu nasıl bir şey? Şuna baksana abi. <laughs> Yemin ederim oradan oraya nasıl geldi ya? Saçmalık dostlar. Bak bak görüyorsunuz mu gençler? Bak pilottaki şurası. Ya daha önce böyle bir şeyden geldiyseniz yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın dostlar. Önümde adam. Aga be bir dakika. Tutturamadım. S12 ile dalmak istemiyorum ama. Lan dur dur. Gel gel buraya gel. Hop. Ne? Lan. Adam yok oldu lan, bir dakika. Lan adam nereye kayboldu? Saçmalık ya vallahi ya. Açtım abi kaydı, sıkıntı yok bak vallahi ya. Ha yok yok, can basmıyor hiçbir şekilde. Aynen. Bilmiyorum başınıza geldi mi daha önce böyle bir şey? Yok, can basamıyorum hiçbir şekilde, bir daha düştüm. Yo yo, bir daha düştüm. Of of of, çıldıracağım ya. Zaten az önce hileyi öldürdük, yetmezmiş gibi de oyun bana sıkıntı yaratıyor ya. Vallahi ya, al al kitlerimi falan al. Yok, can basmıyor. Deneyelim, tamam deneyelim tekrar. Bıraktım, tekrar alacağım. Basmaya çalışıyorum, yok. Yok abi basmıyor ya. Envanterden tam deniyorum, çantadan. Abi basmıyor, hiçbir şekilde basmıyor. Git abi git, bırak git ya. Vallahi çıldıracağım artık ya. Yok abi ne şaka yapacağım, ne yalan söyleyeceğim ya. Yok kayıttayım, aynen sıkıntı yok. Görürsünüz bunları zaten. Yok can, hiçbir şekilde can basmıyorum. Ben itemlerimi falan bıraktım. Üf, yo yo tamam, lobi yapmayacağım, izliyorum seni ben. Dostlar kaydı tekrardan açtım. Şu alana bakar mısınız? Yani oyuna falan değil. Ben zaten öldüm. Az önce hile öldürdük, onda da kayıtta değildim ama. Alana bakar mısınız dostlar? Ben hiçbir şey demek istemiyorum. Serkan abim de şu anda suda bekliyor. Yani diyecek bir şey yok. Alan tamamen suda. Böyle bir şey daha önce gerçekten denk gelmedim yani. Bir beni buluyor zaten böyle şeyler. Yani şu üstünde abi adam, aynen onu aldın. Çok güzel, çok güzel.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Şu alana bakar mısın? Oo, son verdiği alana bak. Tam suda. Yok artık ya. Bitti bitti, maç bitti. Son adamı da aldılar. Neyse, yapacak bir şey yok. Öldük zaten, maç da çok saçmaydı. Oyun nerede saçma sapan bir cam basamadım. Hile öldürdük. Alan suda. Yani daha ne olabilir ki <laughs> bu oyunda? Dostlar, sizin başınıza daha önce böyle bir şey denk geldiyse yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın. Ben az kaldı kendime lakap koyacağım. Valla Barış G2 oldum anasını satayım. Barış G'yi zaten bilen bilir. Büyük YouTuber abimizdir kendisi. Nerede saçma sapan olay var, buggy yerin içine giriyor falan, patlıyor falan, biliyorsunuz zaten. Öyle şeyler beni de bulmaya başladı artık. <laughs> Neden bilmiyorum. Neyse, go next abi. Bu ne ya? Herkese merhaba dostlar, ben Yusuf Haydar. Bugün deli dolu manyak çılgın bir pubg Mobile Lite gameplay videosuyla karşınızdayım ve bugün de Timur abimiz var yanımızda. Kendisiyle tanışalı daha birkaç gün oldu ama dedi ki seninle bir video çekelim falan. Ben de kırmadım, dedim bir video çekelim. Pilot Plaza'ya geldik. Adam var mı bilmiyorum da bir saniye, silahım yok ya. Şu tavayı ver bana. Tamam, çok güzel.
En nefret ettiğim silahlardan biri çıkıp duruyor önüme ya, S12.
Abi al kullan istersen, ne diyeyim ya. Çünkü ya burası sıkıntı, illa ki karşımıza çıkar S12'li. Al kullan, buradan çıkınca değiştirirsin ya. Aa, adam var önümde. Bir dakika, silahım yok. Tavayla da alacağım. Hadi bakayım. Gel buraya. 1 7 2 7.
Geldim.
Lan. Aa abi 2 tane yedi, 2 tane yedi, dur. Lan bir yumrukluk canavar da.
Silahım yok. Gel buraya gel, nereye kaçıyorsun ya? Abi gel gel, seni gelmen lazım. Bak adam haritayı dolaştırdı lan bana. <laughs> Lan dursana oğlum artık. Abi peşindeyim adam, senin orada mı adamlar var? Tamam, sıkıntı yok. Abi şuna bak. Hala peşinden koşuyorum. Aynen. Yok abi, adamın elinde silah var, dönüp bana sıkmıyor. <laughs> Yok vallahi bak lan gel buraya gel. Hala kaçıyor ya. Dursana oğlum artık. Abi tavayla peşinden koşuyorum. Adamın elinde silah var, dönüp bana sıkmıyor.
Aa durdu. Heh, yattı aşağı, çok güzel. Pompalı buldum, önümde biri daha var. Lan sen niye duvara doğru koşuyorsun? Manyak mısın? Kolum yok, bir dakika. Seni de tavalayacağım. Oh ne? King Pravenete. Aa, YouTuber. YouTuber'ı vurdum. YouTuber'ı vurdum. <laughs> Abi ya bir dakika. Orayı temizlediysen bana gel abi artık. Tam önümde biri var. Son adamları büyük ihtimalle. Tamam. Tamam, sıkıntı yok ya, araştırmadım bana. Tamam, bu adam bende, sıkıntı yok. Araştırdım. Hop yat aşağı, çok güzel. <laughs> Abi adam harbi diyorum ha, haritayı dolaştırdı bana ya. 3 saat peşinden koştum tavala, 2 tane yedi. Ölmedi. <laughs> Neyse. Burada adamlar falan filan. Aha. Bot. Bot mu lan bu? Aynen, baygın bot. Çaldım bunu. Aa, arkada da bir tane bot var. Aa, burada burada. Tamam, bot. Botmuş bu ya. Sıkıntı yok. Gidelim gidelim, direkt adamlara gidelim ya. Burada temiz. Aa bak bak bak. Araç gidiyor, araç. Bir tane denedim. Tutturamadım. Hop. Abi ya buradan tuttursam zaten herhalde oyunu <laughs> silerim yani. Dur. Araçlara patlayacak. Patladı patladı. Büyük ihtimal patladı. Uzak diye gözükmüyor. Rushlayalım abi direkt ya. Aynen aynen. Hadi bakayım. Nerede bunlar? Ezebilir miyim seni? Önümde biri, solumda da biri var. Bir dakika bir dakika. Sakin olun. Sakin olun. Hadi abi. Oha oğlum nasıl sıkıyor lan?
Bir dakika abi, kaçıyorum. Dur dur dur, patlayacağız vallahi, dur. Arkamdaki kulübeyi cover aldım. Tamam tamam, duracağım burada, duracağım, sıkıntı yok. Hop tamamdır, son anda vallahi. Gelin bakayım şimdi, benim elimde AVM var. Ben de o yüzden uzaktan oynarım, hiç sıkıntı yok. Orada çok açıktasınız zaten. İyi iyi, güzel. Burada adamlar var mı? Kapılar falan açık sağ tarafta. Aa, bağlantısı koptu Tümür abinin. Neyse, sıkıntı yok. Bekleyeceğim kendisini ama arabada kendisi. Araba iki sıksalar ölecek de. Burada bot ölmüş, tamam. Abi önümdeki ağaç yüzünden göremiyorum ki adamları. Aa gördüm. İçecek açıyor. İndir o içeceği, ne? Lan. 2 AVM çaktım, ölmedi adam. Aa, adam hasar yemiyor. Aynen kay, sıkıntı yok. Lan. Hasar yemiyor oğlum adam. Hiç umurunda değil, önümde içecek açıyor, içiyor lan. Bak bak. Abi oyunu sileceğim artık ya, bu ne? Adam 3-4 tane AVM sıktım. 2 şarjör AK harcadım. Hiçbir şekilde cana gitmiyor. Allah'ım ya Rabbim ya, yeter artık ya. Oyun sal beni artık, bir rahat rahat oynayayım. Rushlamaya çalışacağım da adam hiçbir şekilde hasar yemiyor benden. MS'im falan da yok, kontrol ettim. Önümde adam. Bak bak, molotof falan atıyor. Abi adam hasar yemiyor hiçbir şekilde. Ya of ya, yeter ya. Bak bak. Oy la, dur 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 dur. Abi saçmalık ya. Yemin ederim oyunu sileceğim artık. Bırakacağım, gireceğim buralardan da. Ya abi saçmalığa bak ya. Yok, adam hiçbir şekilde hasar yemiyor. Nasıl kurtulacağız burada? Biz sıçtık zaten. Bizi kim kurtaracak ki bizi? Ulan ya saçmalığa bak ya. 3'e çekmiş miyim? Çekmişim. La geldin mi? Gel gel. Seni tutmaya çalışacağım da. Yok abi, izin vermiyorlar. Smokladım. Sıkıntı yok. Tutmaya çalışacağım seni. Daha rushlıyor rushlıyor. Tutamam, bir dakika. Gel buraya. Ah, smoke çok erken patladı ya. Seni tutuyorum ben. Aga be. Of abi ya, yemin ederim bak şimdi SS'imi alır da paylaşırsa yemin ederim çıldırırım ben abi. Öyle bir şey mi var? Bak bak gelişe bak. Abi çıldıracağım, adam bana 2-3 mermi atıyor, ben ölüyorum. Adama ben bak kayıttaydım hani, hiç sıkıntı, bunu da paylaşacağım. Vallahi paylaşacağım. Bu ne abi ya? Yani ben şey miyim? Robot muyum? Oyuncu değil miyim? Yani anlamadım ki, bu ne? İzleyici modundan birini izliyormuşum gibi bir şey yani, adama bütün mermileri tutturdum. Hiçbir şekilde yemedi. Harbi diyorum bak. <laughs> Ben adama kafasına AVM çakmaya çalışıyorum. AVM vuruyorum. Kan çıkıyor, hasar yemiyor. Adam hiç umurunda değil. Adam enerji içeceğini içiyor. Aa, umurun dışı. <laughs> Abi güleyim mi, üzüleyim mi, ağlayayım mı artık vallahi bilmiyorum. Benim duygularım, psikolojim bozuldu, <laughs> çıldırıyorum artık, delireceğim ya. Evet dostlar, bugün de böyle bir acayip derleme videosuyla karşınızdaydım arkadaşlar. Çok değişik olaylar yaşadım zaten, videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara Barışçı 2 <laughs> yazarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ya gördüğünüz gibi bu şekilde başıma çok acayip olaylar geldi. Bir ay önce olsun, 2 ay önce olsun. Özellikle bugünkü olsun, şu AVM ve AK sıktığım adamın hiçbir şekilde hasar yememesi ve içecek içmesi. Ben o anda bıktım zaten, pert oldum.
Böyle değişik bir videoyla karşınızdaydım. Bunu zaten bir seri haline getirmeyi düşünüyorum. Beni sürekli böyle değişik olaylar buluyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın dostlar. Bana destek amaçlı güzel de bir yorum atarsanız seviliyorsunuz gençler, cansınız. Bu arada birkaç günden beri ortada yoktum, kusuruma bakmayın. Bir sürü işim falan filan vardı. Bundan sonra sürekli 2 günde bir, her zaman her videomda bunu diyorsun lan, tüh, ağzına tüküreyim, bir iki günde bir de artık devam et falan diyorsunuz ama neyse, sıkıntı yok dostlar. Seviliyorsunuz. Diyecek bir şey yok başka. Gördüğünüz gibi bu serinin devamı gelecek sürekli. Tabii videoyu beğenirseniz. <laughs> Neyse, çok çok like istedim ya. Allah, neyse. Tamam. Hadi kendinize iyi bakın dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.